Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir model paylaşmak istiyorum. Modelim bakın bu şekilde. Erişte modeli. Ben bu modeli çok severek örüyorum. Çok beğendiğim bir model. Oldukça da kolay. Hemen şöyle bakın arka tarafını da göstereyim. Çift taraflı da kullanılabilecek bir model. Bu modelden çok güzel mevsimlik yelekler, bluzlar yapılabilir. Yine atkıda da çok güzel duran bir model. Bakın bu şekilde. Modelim 10 ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı 3 ilmek daha attığımızda modelimiz denk gelecektir. Yani örgümüze başlarken 13, 23, 33 gibi ilmekler attığımızda bakın bu şekilde ayarlamamız gayet rahat olacaktır. Hemen ben şöyle örgümü kenara alarak başlamak istiyorum hemen. Şöyle bir miktar ip alayım elime. Ben iki model yaparak göstermek istiyorum. Şöyle hemen iki şiş üzerine örgümü başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ve 23 ilmek atarak iki tane model için hemen bir tane düğümümü de atayım. Şu şişimi de çıkartıyorum hemen. Burası bakın örgümün ters tarafı olacak. Hemen örmeye başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olarak ve beğeni yaparak destek verirseniz çok sevinirim. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, hemen örgüme başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlk sıram olduğu için yine kenar ilmeğini de örüyorum. Öncelikle burasını şöyle ters örgü yapıyorum. Burası örgümün ters tarafı olacak.
Bütün ilmeklerimi ters örgü yaparak şöyle başlıyorum hemen. Modelimizi örgümüzün düz tarafından kurmaya başlayacağız. Zemini için öncelikle bir sıra haroşa yapalım. Bu model lastik istemeyen bir model. Ama ekstra bluz yakasında, kolunda, istediğiniz yerinde yine lastik kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi modelin kendisi lastik yapmaya uygun değil. Bakın şu şekilde hemen. Burası örgümün düz tarafı olacak. Yine buraya da bir sıra haroşa yapacağım. Tekrar arka tarafından da haroşa yaparak modelimin düz tarafından şöyle hemen devam edeceğim. Dilerseniz ben yine haroşamı yaparak şöyle bir sıra örgümün düz tarafına bir sıra haroşa daha yaparak tekrar döneyim. Evet, modelimi bakın örgümün düz tarafından kurmaya başlayacağım. Bir sıra şöyle ters örgümü yaptım. Hemen öncelikle kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 1, 2 tane ilmeğimi ters örgü yapıyorum. Kenar ilmeğini bakın örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi ters örgü yaptım. Sıradaki ilmeğe şişimi geçiriyorum. Başından 1, 2 kere doluyorum ve örüyorum. Tekrar sıradaki bakın ilmekten başına 1, 2 ve 3 kere doluyorum. Örüyorum. Tekrar 1, 2, 3 kere doluyorum. Örüyorum. Sıradaki ilmeğe 1, 2, 3 ve 4 kere doluyorum. Bakın sıradaki ilmeğe 1, 2, 3 kere doluyorum. Sıradaki ilmeğe 1, 2, 3 kere doluyorum. Ve tekrar bakın sıradaki ilmeğe 1, 2 kere doluyorum. Tekrar bakın birinci ters, ikinci ters ve üçüncü ilmeğimi de ters örüyorum. Tekrar ikinci model için bakın. İki model arasında 3 tane ilmeğimi ters örgü yaptım. Ve tekrar sıradaki ilmeğe 1, 2 kere doluyorum ve örüyorum. İkinci ilmeğe 1, 2, 3 kere doluyorum. Bakın şöyle biri çıkmıştı, 3 oldu. Sıradaki ilmeğe 1, 2, 3 kere doluyorum ve örüyorum. Bakın şişimde bu şekilde bir görüntü oluyor. Sıradaki ilmeğe 1, 2, 3, 4 kere doluyorum. Sıradaki ilmeğe 1, 2, 3 kere doluyorum ve örüyorum.
Tekrar sıradaki ilmeğe 1, 2, 3 kere doluyorum. Sıradaki ilmeğe 1, 2 kere doluyorum. Bakın 3 tane tekrar ilmeğim kaldı. 2 tanesini ters örgü yapıyorum. Şöyle kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Bakın şöyle hemen birçok şöyle ilmeklerimiz olmuş oldu. Bir tane model için bakın hemen kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ilmeği ters örgü yaptım. 2 tane doladım. 3 tane doladım. 3 tane doladım. 4 tane doladım. 3 tane doladım. 3 tane doladım ve 2 tane doladım. Burası bir model. Şöyle iki model arasında da bakın 3 tane ilmeğim ters örgü. Tekrar diğer bir model için 2 doladım, 3 doladım, 3 doladım, 4 doladım, 3 doladım, 3 doladım ve 2 doladım. Yine tekrar kenar ilmeğimle şöyle bu şekilde ilk sırasını tamamlamış oldum. Hemen geri döndüğümde kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine ters örgü yapıyorum bakın. 2 tane ilmeğim ters örgü yaptım kenar ilmeğinden sonra. Bakın 2 tane doladığım sırada hemen ilmeğim var. Bakın bir katını tutuyorum. Ters örgü yapıyorum ve çıkartıyorum. Uzun bakın bir ilmeğim oldu. Tekrar ters örgü yapıyorum ve çıkartıyorum. Ters örgü yapıyorum ve çıkartıyorum. Ters örgü yapıp çıkartıyorum. Ters örgü yapıp çıkartıyorum. Bakın şöyle ilmeklerimi. Bakın hepsini çıkartmış oldum. Ve şöyle bir görüntüm oldu bakın. Tekrar aradaki 3 tane ilmeğimi yine ters örgü yapıyorum. Bakın modelimizin bir tanesi bu şekilde. Şöyle çektiriyorum. Açmış olduğum ilmeklerimi daha düz durması için. Ve tekrar yine ters örgü yapıyorum. Çıkarıyorum. Bakın bu şekilde. Ters örgü. Yine ters örgü. Ters örgü. Yine kenar ilmeklerimi de şöyle örerek kenar bir tanesini düz örüyorum. Yine bakın şöyle çektiriyorum iplerimin tamamen açılması için.
Burası. Hemen bakın modelim bu şekilde olmuş oldu. Bakın şöyle. Hemen şöyle devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu ilk sırayı ters örgü yapıyorum. Modelimiz tamamen ters örgüden oluşuyor. İlmeklerimi bakın tamamen ters örgü yapıyorum. Hepsini. Yine sonuna kadar şöyle ters örgü yapıp geleyim. Kenar ilmeğimi düz örüyorum. Ve bakın bu şekilde oldu. Tekrar arka tarafındayım. Yine kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir sırada burada ters örgü yapıyorum. Şu örgümün ters tarafında. Bütün ilmeklerimi ters örgü yapıyorum yine. Şöyle. Burası örgümün ters tarafı. Yine tekrar düz tarafından modeli kurmaya başlıyorum. Hemen kenar ilmeğinde bakın bir tane düz örerek şöyle dönüyorum. Ve şimdi modelimde yer değişikliği yapacağım. Bakın bu modeli şimdi ortaya denk getireceğim. Şöyle. Şimdi kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir tane ilmeğimi ters örgü yapıyorum. Bakın şöyle. Bir tane ilmeğimi, yani sıradaki ilmeğime 1, 2 kere doluyorum ve örüyorum. Sıradaki ilmeğime 1, 2, 3 kere doluyorum. Sıradaki ilmeğime 1, 2, 3 kere doluyorum. Tekrar 3 tane ilmeğimi ters örgü yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi burada yine 1, 2 kere doluyorum. Sıradaki ilmeğe 3 kere doluyorum. 1, 2, 3 kere doluyorum tekrar. Sıradaki ilmeğe de 1, 2, 3, 4 kere doluyorum ve örüyorum. 1, 2, 3 kere doluyorum. 1, 2, 3 kere doluyorum. Yine örüyorum. 1, 2 kere doluyorum. Ve tekrar 1, 2, 3 tane ilmeği ters örgü yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3 kere doluyorum. Bakın.
Örüyorum. 1, 2, 3 kere doluyorum. 1, 2 kere doluyorum. Bir tane ters, bir tane kenar ilmeğimi düz örüyorum. Bakın hemen şöyle. Tekrar bakın bir püf noktasını daha bahsetmek istiyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters, diğer ilmekten önce 2 doladım, sonra 2 tane şöyle üçlü doladım, sonra 3 tane ilmeği ters ördüm. Başlangıçta 2'den başlayıp sonra 3'e devam ettik. Çünkü modelimiz bakın önce küçük şöyle iplerden sonra uzun iplerden oluşuyor. Yine modelimizi bitirişte de aynı devam etmesi için 3 tane bakın iki model arasındaki 3 tane ters örgüden sonra bu sefer uzun olması için önce 2 tane üçlü ilmek doladım. Sonra bir tanesine de yine ikili ilmek doladım. Uzun bölümünün yine ortaya denk gelmesi için. Başta başlarken önce 2'den başlayıp 3'e devam ediyoruz. Örgümüzün sonunda da önce 3'ten başlayıp 2 ile devam ederek bitiriyoruz. Bakın iki model arasında da bir sıra haroşamız var. Diğer haroşamız da modeli ayarladığımızda, ördüğümüzde oluştu. Hemen bakın tekrar arka tarafına geçiyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ters. Yine bakın sıradaki ilmeklerimi ters örgü yapıyorum ve açıyorum. Ters örgü yapıp açıyorum. Ters örgü yapıp açıyorum. 3 tane ilmeği ters örüyorum. Yine örüp bakın ters örgü yaparak açıyorum. Şöyle yine açıyorum. Açıyorum yine. İpin bakın bir katından şöyle örüyorum ters olarak ve doladığım yeri açıyorum. Tamamen ters örgüden oluşmakta modelimiz. Şöyle. Şöyle. Kenar ilmeğimi de yine düz örüyorum. Örgüyü bitirdikten sonra bakın şöyle şu şekilde çekiyorum ki iplerim tamamen açılması için. Hemen bakın şöyle çevirdiğimde bakın modelim bu şekilde daha belirgin. İki model tam oldu. Bakın bir sonraki modelde yer değişikliği yaptığımız için ortadaki modelimiz yine tam oldu. Kenarları da bakın yarım şekilde oldu. Yine bir sonraki sıramda yine bakın burada ters örgü yapacağım. Arka tarafında da yine ters örgü yapacağım. Arasında yani iki model arasında bir sıra ters örgümüz olmuş olacak. Tekrar modelimizin düz tarafında kurmaya başlayacağız. Yani ilk sırada yaptığımız gibi yapacağız. Yine aynı işlemlerle devam edecek yani. Bakın devam ettikçe de Böyle olacak modelimiz. Bakın bu şekilde. Evet hanımlar, modelimizin yapımı bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun hanımlar.